Değerli izleyicilerimiz, bu genç delikanlı dedi ki şöyle mi duralım? Nerede durmak istiyorsan orada dur be abim be. İsim ne?
Turan Keser.
Turan Keser.
He.
Burada rüzgarlar sert eser diyorsun, doğru mu abi?
Evet, eser, evet.
Senin isim ne abi?
Nail.
Ne?
Nail.
Nail, soy isim?
Keser.
Say Nail Keser. Sen de mi abi? Akrabalık var mı?
Akraba var, var.
Nereden?
Yarın kökten akrabayız bize.
Ha, zaman itibariyle gelmiş geçmiş öyle.
Ne zaman itibariyle?
Zaman itibariyle.
Babalarının hatta babalarından, daha dedelerinden.
Yani babalarımızdan, dedelerimizden desen daha iyi olur yani.
Dedeler. Tamam, babalarımız.
Yabancı gibi diyorsun, babalarından diyorsun.
Dedeler, dedeler, dedelerimizin akraba var.
Babalarımızdan, dedelerimizden, ceddimizden, soyumuzdan, sopumuzdan, gelmişimizden, geçmişimizden, ölümüzden, dirimizden.
Evet, var, soydum. Evet, evet. Evet, evet.
Nasılsın abim?
Çok şükür iyi.
Yaş kaç?
Yaş yetmiş dokuz.
yetmiş dokuz. Senin abin Aylan.
seksen.
Se- Bir dakika, bu senden büyük.
Bir yaş büyük. Aksi.
Çaylar da geliyor, gel abi. Bu koyun adı ne abi?
Kargın.
Kargın koyu değerli dostlarımız. Burası Çorum'dan göçmüş. Kargı ilçesi var Çorum'un. Çaylar, tavşan kanı, yaşayacaksın Kargın köyünde anı. Buyur abicim benim. Çaylar benden. Meşhur mu kardeş buranın çayı?
Evet evet. Tavşan kanı kargın çay.
Kargın'ın çayı değerli dostlar insana on yıl daha ömür katar diyorsun.
Evet.
Yatmadan evvel bu çayı içen sabaha kadar diyorsun. Güzel yatar diyorsun. Doğru mu abicim?
Evet. Evet.
Eyvallah, ver bakalım kardeşim gelsin.
Buyur abi.
Abi şimdi burada çay nasıl içilir?
Çay burada iki şekerli içiliyor.
He?
İki şeker atın için çay.
Şeker zarar olmasın. He?
Bazıları atmıyor, bazıları at, ben atayım iki şeker.
Evet değerli dostlar, her gittiğimiz yerde mutlaka oranın renkli bir siması geliyor. Ağa'da kardeşimiz geldi.
Selamünaleyküm değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş geldin. Hoş bulduk.
Kargın köyümüze.
Evet.
Hoş geldiniz dedin.
Hoş bulduk.
Evet.
Evet, o kadar.
Nasıl, çayları beğendiniz mi?
İçmedik daha. İçince bakacak bakalım.
Hadi için bakayım. Karadeniz'den ilk çıkışta bizim buraya gelir. Bizim çaylar meşhur.
Oh meşhur.
Ya.
Nail abi çek bakayım bir hüplet.
Çek çek çek. Ah.
Abo Nail abi be. Seviyorsun sen bu işi. Devamlı çay içer miyiz abi?
İçeriz.
Avaralıktan diyorsun.
E, içeriz ya. <laughs> Çay da içeriz, otururuz, kahve, sohbet yaparız.
Bir günün nasıl geçiyor? Sabah kaçta kalkıyorsun? Ne yiyorsun? Ne içiyorsun?
Yani sekizde, sekizde dokuzda yatarım.
Öğlen ne yapıyorsun? Akşam kaçta yatıyorsun? Akşam.
He.
E nasıl sabah ediyorsun sekizde dokuz?
E, ne yapayım, tek başıma yaşıyorum.
Sabah kaçta kalkıyorsun?
Sabah mı? Dokuzda, dokuzda kalkayım.
dokuzda kalkıyorsun.
He.
Bu, bu uzun yaşamanın sırrı ne?
Vallahi bilmiyorum abi.
He?
Allah'tan ya.
Allah'tan mı?
He.
Bir de şu Nail abi. Nail abi, bu uzun yaşamanın sırrı ne? Herkes seksen yaşını göremez.
Evet, tabii tabii.
Ya desene Nail'e mi?
E?
Hasan Ağa'nın havası var, bekmezi var, üzümü var, organik beslendik.
Ha, ha sen bu say say say.
He?
Ha?
Bundan al.
Allah.
E, ondan.
Bundan al.
Hasan abi çok güleç yüzlü ya.
Ha.
Hasan Dağı'nın havası sert olur, adamı mert olur.
E, evet.
Ha.
Sen söyle öyle bitirelim abi. Ha, lafı arkadaş söyledi.
Hasan Dağı'nın havası sert olur, insanı mert olur.
Oradan bir de ben ne diyorum biliyor musunuz? Bu ülkeyi severseniz dost olur. Bu ülkeye kafa kaldırmaya kalkarsanız Hasan Dağı'nın insanı hepinize dert olur diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.